Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok eski zamanlarda kullanılmış bir kapan geçti elime ve kapanı şöyle ben sizlere kısaca bir tanıtacağım arkadaşlar. Kapanımız çok eski yıllarda ayı, kurt ve domuz yakalamak amacıyla kullanılmış kapanlardan biri. Büyüklüğü bize bu kapanın o amaçlarda kullanıldığını gösteriyor. Şöyle arkadaşlar, kapanımızın şunlar yayları. Şunlar şu şekilde yayları. Evet. Dişleri biraz küflenmişti. Zımparayla ben şöyle biraz düzeltip parlatma yaptım. Şimdi dişleri daha net görünebiliyor. Kapanımızın şu yayları aşağıya doğru esnetilerek, iki tarafındaki yaylar aşağıya doğru esnetilerek ağzı tamamen açılıyor birer yana. Açıldıktan sonra şu şekilde kapanımızı kurmak için buraya bir mandal yapılmış. Bu mandalımızı, kapanımızı kurduktan sonra ortası şu şekilde kapanımızın yükseğe kalkıyor ve gelen hayvan buraya bastığı anda kapanımız boşanıyor. Bu dişlerdeki amaç yakalanan hayvanın buradan bacağını çıkaramaması amacıyla bu dişler yapılmış. Şimdiki zamanlarda kullanılımı hiç görmüyorum artık, kullanılmıyor. Yani tarih eser denilebilecek bir boyut kazandı artık kapanlar. Şöyle arkasında bir tane çapalı bir zincir eklemişler. Evet arkadaşlar, şöyle bu zincirin amacı, ucundaki bu çapa olmasındaki amaç, bu kapanlar genellikle kış aylarında karlı zamanlarda kurulurdu. Ve kurulduğu zamanlarda bu kapanı sabit bir yere bağlarsak güçlü bir hayvan yakalandığı zaman da kapanın ya zincirini kopartır ya şuralarından bir yerlerini kopartıp gitme ihtimali yüksek. Bu arkasındaki çapanın amacı bu zaten. Bu çapayı yere bırakılır. Yakalanan hayvan karda bu kapanla ilerlemeye devam eder. Ve devam ettiği zaman, yorulduğu zamanlarda bu çapa illaki yerdeki bir köke, taşa, herhangi bir yere takılır ve orada kalır. Avcı da bunu gider ve avını kapanından alırdı. Şu çapadaki amaç, yani arkasında sürünürken belli bir mesafe gittikten sonrası yere takılıp kalmasın. Şöyle kapanımızı bir daha çekelim. Kapanımız şimdiki yeni yapım kapanlardan değil, çok daha bir farklı. Yayları falan elle dövme çeliklerden yapılmış olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle. Kapanımız bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı beğendiyseniz lütfen unutmayınız.